Bu onun eşi.
Çok güzel horoz ya.
Maddi olarak değerli bir horoz ama manevi olarak bizim için çok daha değerli bir horoz. Çünkü ilk horozum o benim. O yüzden maneviyatı büyük.
Peki ne zaman kayboldu hocam?
17 Kasım o gün içerisinde Kurtuluş Mahallesi'nde Yener Sokak civarında kayboldu.
Peki ırk olarak ya da cins olarak nasıl bir horozdu? Değerli bir horoz muydu? Maddiyat olarak ne kadar değerinde bir horozdu?
Maddi olarak 1000 lira ile 2000 lira arasında tek bir horoz değişmekte işte. Türkiye piyasası bu şekilde. 17 Kasım günü içerisinde kapalı bahçemin içerisinde horozum kayboldu. Dışarıdan köpek şu bu girebilecek şekilde değil. O yüzden biri tarafından alındığını düşünüyorum. Kurtuluş Mahallesi Yener Sokak civarında horozumu gören, bilen, duyan varsa yardımcı olursa sevinirim, bize ulaşırsa. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim.